Dünkü hasratı topla. Yemin billah sana kebap yedirteceğim.
Hakkı. Bana yedireceksin he.
Eke.
Hele vallahi de.
Vallahi.
Kebap yedireceksin.
He.
O ben de ben çok toplayacağım. Tamam baba.
Tamam.
Tamam. Gözleri görmeyen bu köre bir sadaka, gözleri görmeyen bu köre bir sadaka, görmeyen bu köre bir sadaka, gözleri görmeyen bu köre bir sadaka.
Başımın gözümün sadakasına.
Vay sana kurban olayım abi. Gözleri görmeyen bu köre bir sadaka, gözleri görmeyen bir köre bir sadaka, gözleri görmeyen bu köre bir sadaka. Allah rızası için gözleri görmeyen bu köre bir sadaka, gözleri görmeyen.
Aa, hele bak ya. Canıma bunun gözleri de kurmuş ya.
He abi Allah'tan işte anadan doğma.
Allah yardımcın olsun ya. Ama başımızın gözümüzün sadakası.
Anadan doğmuyor. Vay o senin kafan kurban olayım he. Bir hasılat güzel. Görmeyen bu köre bir sadaka.
Bugünkü hasret çok mu?
Ağa bu ön hasılat mükemmel. Ah, hepsi bu. Ben neydim? Allah Allah.
Tamam.
Ee, topladım mı? Aa, ben kebap yeri. Ay, ben çar çok çok. Kandırdım ağamı da.
Lan hani hasret yoktu?
Ağam bunları yeni verdiler.
Bugün seni affederim ama bir dahaki sefer olmasın.
Hepsini mi aldın ne?
Gidelim kebap yemeye.
Tamam abi. Bir dakika kebap ye.